Güle güle.
İyi işler.
Buyurun Orhan Bey çayınız.
Leyla'nın saati hazır. Ne zaman alacaksın aslanım?
Birkaç gün idare et. Paraya sıkışığım da müzik seti aldım.
Alıştırma lan. Karı kısmına bu kadar para yedirilmez.
Yo, bak darılırım valla. O benim nişanlım. Dalga geçirtmem.
Kız sen giyer misin böyle bir şey?
Kocam isterse giyerim valla.
Eniştem geçenlerde siyah bir çorap almış ablama. Yatakta giy bunu demiş.
Çay. Günaydın.
Günaydın canım.
Sana anlatacaklarım var.
Şimdi olmaz ama.
Yakında zengin olacağım.
Aman ben de bir şey söyleyeceksin sandım. Çok duyduk bunları.
İnanma sen.
Vallahi Cevdet Bey, bu deri yaramaz. Bak söylemedin deme. Sonra müşteri çevirirse hepimize yıkım olur.
Müşteri artık işin sağlamlığında değil ki.
Ben söyleyeyim de.
Hayırlı işler.
Eyvallah.
Ulan yoksul, bir kere de soğutmadan getir şu çayı be.
Getireceğim de çok lafa tutuyorlar Cevdet Bey.
Ulan bırak, gittiğin yerden çıkmıyorsun ki.
Ya bu yoksulun Allah cezasını versin. Ne yapsa kimseye yaranamıyor.
Süleyman beni sordu mu?
Ha, kurban olayım söyletme şunu. Gelir gelmez sordu.
Ulan olsa konuşturur mu o davarı?
Bilmem mi Cevdet Bey? Olsa konuşturur mu o da... Süleyman Bey'i?
Tüh, Allah kahretsin sizi be! Evet! Aa, e, evet. Teşekkür ederim. Birden sesinizi alamadım da. Mal geldi de. Evet, dinliyorum. Anladım, anladım. Efendim? Olur mu öyle şey ya?
Gazı kaçmasın.
Olmaz! Bir yıllık senedi ben ne yapayım ya? İnsaf ya!
Gazı kaçacak.
Ne münasebet efendim? Sadaka mı veriyorsunuz? Allah Allah! Daha ne kolaylık göstereceğiz be! Çıldırtmayın kardeşim be insanı!
Gazı kaçacak Rahmi Bey.
Çıldırtmayın be insanı!
Gazı kaçacak dedim.
Sen ne diyorsun lan ha?
Hiç...
Sen ne diyorsun lan? Sen ha?
Amanın dur. Ne oluyor Rahmi Bey? Fenalık mı geldi? Konuşamıyor. Aman konuşma. Yüreğin mi daralıyor Rahmi Bey?
Alo, Rahmi Bey.
Alo. Alo, şimdi konuşamaz, ölüyor. Az sonra arayın. Aman kurban olayım Rahmi Bey ölme. Koşun ümmeti Müslüman, Rahmi Bey ölüyor. Duymadılar, duyarlar mı hiç? Nasıl oldun Rahmi Bey? Daha iyi misin? Eyvah lan bu gidici. Kalk Rahmi Bey kalk, mal geldi. Bok vardı müşteriyle kapışacak. Şu ölümlü dünyada paranın içine edeyim. Bak gidiyor. Aman ölme. Ölme benden bilirler. Yahu kimse yok mu bu handa? Yetişin, Rahmi Bey ölüyor. Kurtaracağım seni. Az dişini sık. Hayat öpücüğü. Öpeceğim kusura bakma, başka çare kalmadı.
Aman yavaş ha, yavaş olun.
Sıkı tutun. Kaldırın be.
Sarsmayın, sarsmayın ne olur.
Sıkı tutun şunu. Adam beyin sarsıntısından gidecek. Kaldır. Kaldır kaldır. Geliyor.
Çık lan dışarı! İçine mi düştün, bu kaçıncı tuvalet?
İshal olmuşum Süleyman Bey.
Hmm, kim bilir ne yedin, boğazın durmuyor ki.
Dün kokoreç yemiştim ama.
Belli. Çık hadi, müşteri bekliyor. Sallanma lan!
Olur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Deyyus. Vakit geçirecek yer arıyor. Orhan Bey'e biraz şekerli, Selami Beylere üç çay, Cemil Beylere sekiz çay, bir ıhlamur. Bundan sonra saat tutacağım, üç dakikada çıktın indin ne ala.
Ne?
İşine gelirse, kronometreyle, bedava çalışmıyorum burada. Recayla mı iş yaptıracağız? Adam mı yok? İt gibi kıvranıyor bir sürü başıboş.
Kıvranıyor ama hiçbiri benim yaptığımı yapamaz.
Astır lan! Fırtına gibi hepsi de.
İyi, dene o zaman.
Bana bak, senin çok dilin uzadı, ayağını denk al. Ben biliyorum sana kimin akıl verdiğini. O pezevenk fazla konuşmasın, çekerim bir protesto atarım andan. Koca odada yirmi beş bine oturuyor.
İşini biliyor.
Bu avanağı da dolduruşa getiriyor. Hiçbir yere takılmadan üç dakikada gidip geleceksin, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç, fırla!
Çay! Değmesin! Savulun, uçan çaycı geliyor. Yoldan çekilin, müsaade edin beyler, rekor kıracağım.
Aman çekilin, Süleyman Bey kronometre tutuyor. Çekil. Uçan çaycı geldi.
Jale Hanım'a bir Coca-Cola getir.
Olur, konuşturmayın beni, kilometre doluyor vallahi. Açılınca çaycı geldi.
Yoksul bir şey.
Hemen geliyor, anlaşıldı.
Ne koşturuyorsun çocuk? Acık dur bir nefes al.
İmkansız. Süleyman Bey beni aşağıda bekliyor.
Ne oldu benim yüz görümlüğüm?
Ismarladım. Haftaya alacağım. Konuşturma beni şimdi.
Sallanma lan, sallanma! Üç dakika doluyor!
Savulun! Savulun! Üç dakikayı geçmemeli. Çekil bak. Daha ne yapayım? Uçayım mı?
Uçman lazım, uçman! Üç dakika on sekiz saniye!
Ne? Rekoru kıramadım mı?
Rekoru kıramadın ama her bir şeyi kırdın, eşşoğlu eşek! Kalk! Kalk kalk kalk! Bırak numarayı!
Tamam, geliyor.
Buradan beş dakika ayrılırsan haberim olacak. Nereye gittiğini ben bileceğim.
Çay. Girebilir miyim efendim?
Gir.
Hı. Hayırlı olsun yenge. Sen yanmışsın Mahmut Bey. Hı.
Sen iş adamısın da biz neciyiz lan burada?
Kurban olayım Şevket abi.
Konuşma lan, hasta etme adamı! Vururum namussuzum!
Bırakın beni diyorum, bırakın!
Bırak ulan kul ya ulan, gel sıkıysa gel!
Az müsaade edin.
Ulan bırakın diyorum ulan beni!
Müsaade edin bakayım.
Gel sen ulan!
Ah!
Ulan ben...
Dayı mısın lan sen bu anda?
Bana ne vuruyor Şevket Bey? Önüne gelen bana vuruyor be!
Kaldırmayacağım onları oradan!
Kaldır dedim ulan sana onları oradan!
Kaldırmayacağım!
Başım belaya sokma lan! Ulan bu han senin babanın tapulu malı mı ulan?
Adam değil bunlar ya.
Ulan bu hanın malı benden sorulur, anladın mı? Beynine inerim, Allah canımı alsın!
Tepeme attırıyorsun!
Yetti ulan lan!
Aman işinize bakın, kudurmuşlar. Sakın karışmayın. Vallahi sizi de döverler. Gözleri dönmüş bunların.
Hayvan herifler!
Az içeri gel, bir şey vereceğim sana.
Konuşma lan! Konuşma adamın hasta!